Hah, böyle koyabilirsin, sağ ol. Şöyle oturabilirsin. Serbest bırak, serbest bırak. Yunus Bey sabaha kadar başında beklesin, olur mu?
Ben beklerim.
Bakın siz yine de benim dediğimi yapın, hastaneye gidin, bu çok önemli. Enfeksiyon riski var, bir komplikasyon oluşabilir.
Kendine gelsin gideriz. Yeğenim de benim için önemli.
Tamam, yani söylediğim gibi bakın, abim polis. Size yardımcı olabilir gerçekten. Siz bilirsiniz. Yunus Bey müsaade eder misiniz? Alayım, teşekkür ederim. 0 RH pozitifsin değil mi?
AB pozitif.
Emin misin?
Herhalde.
Peki. Peki.
Gidelim şoför bey. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Müsaade eder misiniz? Gidelim, gidelim şoför bey lütfen. Hay Allah'ım ne oluyor? Lütfen izin verir misiniz?
Doktor hanım.
Ferhat Bey söyler misiniz? Kapıyı açsınlar. Gidemiyoruz. Gidelim.
İn.
Ferhat Bey bakın benim artık yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Gerçekten size çok geçmiş olsun. Benim gitmem gerekiyor. Beklerler. Gidebilir miyiz lütfen şoför bey?
Ablanın gözünü seveyim.
Ya ben evime gitmek istiyorum.
Neden o kanı kovaya döktün? Amacın ne?
Çünkü yalan söyledin bana. O adam senin baban olamaz. Mümkün değil. O adamın kan grubu 0 pozitif. AB grubundan bir çocuğun olmasına imkan yok. Ya niye yalan söyledin bana Allah aşkına? Doğruyu söyleseydin de ben yardım ederdim zaten. Bari yeğeninin yaptığı hikayesi doğru olsun. Kim bu? Seni büyüten biri mi, tanıdığın biri mi, baban gibi sevdiğin biri mi? Kim?
Hadi bakalım. Oh. Hah, araba da burada. Hadi oğlum hadi. Hadi çabuk çabuk çabuk, daha çok yolumuz var.
Ben gelmeyeceğim, burada kalacağım. İstemiyorum İstanbul İstanbul. Bolu'da kalacağım ben. Babamın mezarını bırakmam.
Bundan sonra senin baban benim. Ben ne dersem o olacak, anlaşıldı mı? Hadi geç arabaya. Geç çabuk, kaç saat yolumuz var. Geç.
Bak doktor hanım, sen ameliyatı yaptın, adamı kurtardın. Gerisini sorgulama.
Ne demek sorgulama? Sen beni nasıl bir işin içine soktun? Ben kimi kurtardım? O adam niye vuruldu?
Niye vık vıklanıyorsun? Başladığın işi bitir, hastanı iyileştir. Senin gibi doktora da bu yakışır.
Ne saçmalıyorsun sen? Ben niye burada kalıyormuşum? Ne yapıyorsunuz siz? Bak benim abim polis dedim sana. Beni aramayacağını mı zannediyorsunuz siz? Manyak mısınız? Kimsiniz siz? Amacınız ne? O adamı sen vurdun değil mi?
Ne geliyorsa başına fazla düşünmekten geliyor. Dinlendir biraz bünyeyi.
Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsunuz siz? Nedir bu? Senin benimle asıl derdin ne? Bana onu bir söylesene.
Bizden iptal artık buralısın. Başka bilmen gereken bir şey yok.
Sen ne çeşit bir psikopatsın? Bırak beni!